Arkadaşlar, Eksi'ye giderek saatlerce piknik alanı arıyorsunuz ya. Bakın şimdi. Milli Egemenlik Kent Ormanı kapatılmıştır. Buradaki rezilliği size göstermek istiyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Kapısına kilidi vurmuşlar ama arkadaşlar tellerde hep kesikler var. Burada bir güvenlik olmadığı için giriş serbest yani. Buraya zamanında çok yatırım yapılmış ama arkadaşlar şu anda burası keşlerin, müptezellerin mekanı olmuş durumda. Gördüğünüz çardağın ortasında normalde masa olması gerekiyor ama arkadaşlar hepsini söküp götürmüşler. Zaten tahtaları falan hep yakmışlar. Buraya çok yatırım yapmışlar ama şu an burası çöplüğe dönmüş durumda. Bura çok geniş bir alan arkadaşlar. Çok çardak var burada. Yazık ama çoğu ziyan olmuş. Şu an burası nereye bağlı bilmiyorum ama böyle her tarafta içki şişeleri var arkadaşlar. Bakın bir tane normal bir çardak buldum arkadaşlar. Buna çok zarar vermemişler. Normal hali bu. Susuzluktan zaten her yer kurumuş. Allah korusun şuraya bir kibrit çaksalar buradaki çıkacak bir yangın Erzincan'a kadar sıçrar arkadaşlar. Konum olarak Erzincan'a çok yakın burası. Bu tren garının alt tarafında. Terzi Baba'ya giderken solda arkadaşlar. Bakın burada bir çardak varmış. Buradaki çardağı da zaten komple söküp götürmüşler. Buradaki ağaçları da kesmişler görüyorsunuz. Burada yüzlerce ağaç kesilmiş. Kökünden kesilmiş. Büyük ihtimal yakmak için götürdüler. Umarım yetkililer bu videomu dikkate alırlar. Burayı tekrar Erzincan halkının hizmetine sunarlar. Yazık gerçekten. Burası kaderine terk edilmiş durumda şu anda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.